Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne dedik? Siz ciddi bir ilişki istiyorsunuz. Evlilik, çoluk çocuğa karışmak istiyor olabilirsiniz bu kişiyle. Ama karşı tarafta siz ne kadar ciddiyet arıyorsanız karşı tarafta bir o kadar rahat, relax. Ee, burada gelen kart hem bir rahatsız edici bir rahatlığı verir bize. Aynı zamanda yani önce ben bir işimi, gücümü, kendi hayatımda istediğim şeyleri önce ben bir tamamlayayım da ondan sonra e, bir evlilik olabilir gibi bir oyalama şekli olabilir size. Gerçi ciddi mi yoksa gerçekten düşündüğünüz gibi sizi oyalıyor mu? Bunu birazdan görürüz zaten. Ama diğer taraftan dediğim gibi böyle bu konuları da açtığınız zaman, şikayet ettiğiniz zaman, tabiri caizse işte sitem ettiğiniz zaman da size ters yapan, arkasını dönen, tamamen köşesine çekilen, belki hiç ulaşamadığınız, konuşmanın çok zor olduğu bir kişiliğe bürünüyor bu kişi. Çünkü çok gururlu, çok egolu, çok e, böyle umursuz biri gibi. Öyle bir hali var burada. Devam ediyoruz. Yine bir iş kartı geldi. Para veya iş. Yani bununla kafayı bozmuş. Burada diyor ki ancak diyor senin isteklerini ben yeni bir iş ya da iyi bir iş ya da e, iyi bir gelirle, iyi bir para akışıyla diyor senin evet söylediklerine ben de bir yanaşabilirim, ben de bir evet diyebilirim, ben de senin o yola girebilirim. Tamam ama diyor şu anda ben, benim dengem yok. Yani işimle alakalı, maddi durumumla ilgili kendime güvenmiyorum. Bu konuyla alakalı çok dengesizim diyor ve o yüzden senin diyor isteklerine karşı kayıtsız duruyorum ve hiçbir şey yapmıyorum. İlişkide de aslında şöyle bir tavrı var. Sırf bu sebeplerden olduğunu söylüyor aslında. Maddiyat yok, şu yok, bu yok. O yüzden ben sana e, ciddi bir adım atmıyorum. Seni umutlandırmak da istemiyorum. Çünkü ben bu duruma gelebilecek miyim onu da bilmiyorum dediği bir enerji var. Şu anda ayrı olduğunuzu düşünüyorum aslında. Çünkü diyor ki yani o kadar beni zorladın ki, o kadar bitmedi ki bu tartışmalar, sistemler. Ben diyor arkamı dönüp gitmek zorunda hissettim. Senden uzaklaştım. Ama senin kalbimde hala yerin var. Benim sana karşı duygularım evet var. Seninle de görüşmek istiyorum. İletişimde olmak istiyorum. Çünkü seni çok beğeniyorum. Aslında sen çok güzel birisin, çok hoş birisin veya yakışıklısın. Senden anne olur ya da baba olur. Yuva kurulur, sana güvenilir, seninle bir yola çıkılır. Peki bir barışma var mı? Bir de buna bakalım arkadaşlar. Yıl sonuna kadar niyet almak istiyorum. Bu arada takipçilerim için niyet aldım sadece. Yıl sonuna karşı bir barışma olur mu? Bir iletişim olur mu? Adım atar mı? Güvenebilir miyiz? Bu da çok önemli tabii.
Şöyle söylemek istiyorum. Yani size karşı bir bağlılığı, bağımlılığı var. Bu arada e, çok bir şeyler istediğiniz, mesela sıraladığınız çok ağır ağır e, eyleme geçen birisi. Hani çok düşünüp küçücük bir adım atan bir kişilik olarak görünüyor. Size karşı bir bağlılığı, bir alışkanlığı var mı? Evet var. Bu arada bu aklınızdaki kişiler ya da eşiniz her neyse, ki eğer de evliyseniz şunu söylemek istiyorum. Buradaki hikayede evliyseniz, örnek veriyorum, çocuk istiyorsunuz, çocuk yapmıyordur. Yani dur şu para durumlarını bir halledelim, borçları ödeyelim falan gibidir. Anlatabiliyor muyum? Böyle alın bunu da. Şimdi burada evet size karşı bir bağlılığı, bağımlılığı var. Biraz da geleneksel kafada, geri kafalı bir kişi bu aklınızdaki kişi. Klasik, ben severim bu arada. Şu anda kafası çok karışık. Çünkü seninle olmayı da istiyor, para peşinde koşmayı da istiyor, bir taraftan özgürlüğünü de istiyor, bir taraftan bana karışma istiyor, bir taraftan ilişkinizde bir problem olmasın, huzur istiyor, istiyor da istiyor. Yani her şeyi istiyor. Şu anda da böyle keyifsiz bir modda, biraz küstüm, oynamıyorum havaları var. Dikkat edin, bu aklınızdaki kişi etrafında dolaşan birden fazla da birileri var. Bu iki olur, üç olur, beş olur <clears throat> bilmiyorum ama onu isteyen talipleri de var. Ama şunu söyleyeceğim, gönülsüz. Hayır, or- oralara karşı da gönülsüz. Böyle bir şeyi yok. Üçüncü kişi enerjisi burada hiç almadım, şükürler olsun. <laughs> Günler, haftalar sonra. Yani biraz daha böyle şey havasında. Yani eğlenelim, keyif yapalım. Her şey olacağına varır diyen bir e, ruh hali içerisinde. Ama size karşı duyguları var mı? Evet var. Burada da hep duygu kartı attı. Zaten güneş kartıyla da bunu söylüyor. Çok güzel bir karttır. Burada da zaten size olan sevgisini, aşkını, tutkusunu, bağlılığını görebiliriz arkadaşlar. Bir adım atacak mı dedik? Tabii ki güneş kartıyla bir adım atılır. Bu arada dikkat edin, güneş kartı bize pazar gününü temsil eder. Pazar günü, bu pazar demiyorum tabii ki. Hani bu bir tarih vermez. üç gün sonra, üç ay sonra gibi bir tarihi vermez. Pazar gününü temsil eder. Şimdi peki devam ederseniz hayırlı olur mu bu ilişki? Bir de ona bakmak istiyorum. Öyle bitirelim. Diyelim ki geldi, bu adımı attı, adım enerjisini aldık. Peki hayırlı olur mu? İyi olur mu bu ilişki? Adım enerjisi burada zaten yine çıktı. Hmm. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Yıl sonuna kadar niyet aldığımı söylemiştim. Şimdi diyor ki size çok yakın bir zamanda adım atmak isteyecek. Çünkü diyor ki yani biz ayrıldık ama ayrılığın da biraz sebebi benim kafa karışıklığımda. Yani ben seninle devam etmeli miyim? Yoksa ben sana isteklerini veremiyorum. Kendi yoluma da hani sen de mutlu değilsin. Sen de sürekli benimle olan ilişkinden benden şikayet ediyorsun. Acaba olmuyor deyip Ben önüme mi baksam demiştim ama hayır. Artık diyor yakın bir zamanda arkadaşlar bir hafta sekiz günlük bir süresi var. <clears throat> Diyor ki yani ben bir karar vereceğim. Evet, bu karar da e, şu yönde olacak. Yani yeniden bir başlangıç yapalım. Yeniden deneyelim. Bu kadar emeğimiz var. Yani şu anda çünkü e, kesinlikle ayrı olduğunuzu düşünüyorum. Bitiş kartı yine geldi. Burada bir bitiş var. Ve diyor ki bu bitiş de benim elimi kolumu bağladı. Yani iyi hissetmiyorum, mutlu hissetmiyorum. Sürekli düşünüyorum. Düşünmekten de yorulmuş bir vaziyetteyim. Kesinlikle diyor sana ulaşmam lazım. Yani bakar mısınız zaten iletişim kartı, iletişim kartı kesinlikle ve kesinlikle yedi sekiz gün içindeki aslında bu kartlar bize iki üç günlük bir süreyi verir. Ama ben maksimum yedi sekiz gün diyorum. Değnek Prensi biraz bize onu verir. Size adım atacaktır arkadaşlar. Ancak biz neyi sormuştuk? Hayırlı olur mu? Şimdi bu ilişkide daha da fazla kart çekmek istemiyorum şu anda. Çünkü neredeyse kartların çoğunu çektik. Bir süre daha en azından yıl sonuna kadar aslında size ciddi bir adımla gelmeyecek. Gel yeniden deneyelim. İşte bak ben seni seviyorum, sana değer veriyorum. Durun bunu sorabiliriz ama. Ne ile geleceksin? Of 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 of. İyi ki bunu sormuşuz. Bu harika oldu. Mutlak suretle diyor ki biz konuşmak zorundayız. Yani bir şeyleri konuşmak, çözmek zorundayız. Yoksa diyor çok kötü olacak. Ne olacak? Ben diyor uykusuz geceler geçiriyorum. Ben kafamda kurdukça kuruyorum. Bunalımdayım, keyifsizim, sensizim, mutsuzum. Allah'ım ben ne yaptım diye düşünüyorum ve bitik vaziyetteyim. Bakın üç tane arka arkaya çok kötü kart geldi. Yani şu an kişinin çok pişman olduğu, çok kötü olduğu, sizin tarafınızdan istenilmediğini, artık kabul görmediğini, belki sevilmediğini düşünüyor. Dışarıda kalmış gibi hissediyorum. Senin tarafından dışlanmış gibi hissediyorum. Ve diyor kafayı yemek üzereyim. Bakın beş kart çektim. dördü zihinsel kart, düşünce kartı. Yani diyor ki artık kafayı sıyırmak üzereyim. Yani seni düşünmekten, bu çıkmazdan bir şey yapamıyor olmaktan çıldırmak üzereyim. Böyle olmaz, kesinlikle seni aramalıyım dediği dördüncü iletişim kartını da burada aldık arkadaşlar. Şöyle söylemek istiyorum. Yine sürem e, dolmak üzere. Yıl sonuna kadar bir ciddiyet yok arkadaşlar. Sadece gelip ben seni seviyorum, ben sensiz yapamam, bana biraz daha zaman ver diyebilir. Biraz daha sizden zaman isteyebilir. Size olan sevgisidir, işte bağlılığı vesaire. Bunlarla sizi tekrar kazanmaya çalışacak olan bir kişi var. Uyumlananları için şifa olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Güzel bir pazartesi diliyorum hepinize.